Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam etmekte. Bugün Isparta merkezde bulunan ERİZA Cafe'nin konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi İrem Cansızoğlu bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. İrem Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Çok teşekkür ederim Tuğba Hanım. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız ve programımıza konuk olduğunuz için sizlere ve ekibinize çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Burada verilen lezzet ve tatlara geçmeden önce sevgili izleyicilerimize sizleri tanıtmak isterim. İrem Cansızoğlu kimdir? Bu sektöre ne zaman ve nasıl giriş yaptı?
Tabii ki ben İrem Cansızoğlu, 25 yaşındayım. Akdeniz Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü bitirdim. Aynı zamanda tezli yüksek lisans yapmaktayım. Kafemizi de yaklaşık bir sene önce kuruluşuna başladık ve 2 hafta önce de açılışa yaptık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bu şekilde.
Peki burada verilen değerli hizmetler nelerdir? Biraz bunlara değinelim.
Tabii ki biz çoğunlukla el yapımı ürünlerle çalışıyoruz. Tatlılarımızdan böreklerimize kadar hepsi el yapımı ve el açması. Hepsini kendi annem hazırlıyor. Bu şekilde.
Yani şöyle söyleyebiliriz. Burada rahat, işte aile ortamında, üniversitelilerin gelebileceği, anladığım kadarıyla kamera arkasında da gördüğümüz gibi, yani tam konum olarak nerede kalıyor? Bize biraz açıklayabilir misiniz?
Isparta merkezde yeni bir üniversite açıldı. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi. Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin turnikelerinin tam karşısında yer alıyor kafemiz. Aynı zamanda çok yüksek derecede güzel kahvelerle kahve yapmaktayız. Kahve kalite standartlarımız çok yüksek.
Peki fiyat ve bütçe aralığınızla öğrenebilir miyim?
Fiyatlarımızı çoğunlukla öğrenciye yönelik bir kafe olduğumuz için düşük tutmaya çalışıyoruz. Hatta yakın zamanda bir kampanya başlatmayı da planlıyoruz. Bütün kahveleri 79.90'da sabitleyip öğrencileri daha güzel bir şekilde, tatlı bir şekilde devam edebilecekleri, kahvelerini içip burada sohbet edebilecekleri bir kafe haline çevirmeyi düşünüyoruz kafemizi.
Peki ürün tedariğinizi, yani kahveler olsun, işte kol böreği olsun, pastalar olsun, nasıl sağlıyorsunuz?
Dediğim gibi ürünlerimizin çoğu el yapımı, zaten hepsini annem yapıyor. Kahvelerimizi de Nomiler kahveyle, Ela kahveyle anlaşmamız var şu anda. Onlardan tedarik ediyoruz ve Gold Blend kahve kullanıyoruz. A kalite kahvelerimiz mevcut. Bu şekilde.
Peki İrem Hanım, burada kaç kişiye aynı anda hizmet vermektesiniz?
Toplamda 30 masamız var. 15 içeride, 15 dışarıda olmak üzere. Yaklaşık olarak aynı anda 50 kişiye kadar hizmet verebilmekteyiz.
Peki buradan sizi tercih edecek müşterilere son olarak neler söylemek istersiniz?
Güvenilir, el yapımı lezzetleri olan, gerçekten bir aile işletmesi olan işletmemizde Çok keyifle kahvelerini yudumlayabilecekleri bir ortam yaratmaya çalıştık. Umarım bizi tercih ederler.
Peki ileriye yönelik hedef ve amaçlarınız var mıdır Eriza Cafe olarak? Yani bu markayı zincir olarak görebilecek miyiz başka illerde?
Tabii şöyle franchise olarak Antalya'ya açma planımız var ama tabii bu çok ileriki zamanlarda gerçekleşecek bir idea. Onun haricinde kafemizi büyütüp fast food şeyine de girişmek istiyoruz. Fast food alanına da girişme gibi bir düşüncemiz var.
Peki Eriza Cafe'nin tam olarak açılımı, yani neden Eriza Cafe?
Eriza esasında bir isim anagramı. Bizim kendi ailemizin, çekirdek ailemin isimlerinden oluşan bir anagram. Erva, Zehra, İrem, Ertuğrul ve Efe, Derya olmak üzere. Ama bunun yanında aynı zamanda biz Erzincanlıyız ve Erzincan'ın çok eski zamanlardan gelmiş bir ismi Eriza.
Hem aile isimlerinin olduğu bir ad hem de kendi memleketinizden esinlenerek yaptığınız bir ad.
Aynen öyle.
Peki İrem Hanım, son olarak şunu sorayım. Buraya geldik Isparta merkeze. Bunu yemeden gitmeyin diyebileceğiniz bir ürün var mıdır burada?
Kendi kafemizde frambuazlı cheesecake'i yemeden gitmenizi önermem. Gerçekten çok güzel, çok güzel tatların birleşimi olan bir cheesecake.
İzleyiciler de zaten gördüklerinde harika olduğunu muhakkak göreceklerdir. Peki, verdiği değerli bilgiler için İrem Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Eriza Kafe'den aktaracaklarımız bu kadar. Takiple kalın, hoşça kalın.